Mis Çikolata. Tecrübenin teknolojiyle buluştuğu lezzetin adresi Mis Çikolata. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze hızla büyüyen, sunduğu seçkin fikir ve ürünlerle öncülük eden, değişen ve sürekli gelişen firmamızla gıda sektörüne değer katmayı sürdürmekteyiz. Hijyenik koşullarda insanımızın damak zevkine göre üretilen 100'den fazla ürün çeşidiyle ağızlarda unutulmaz bir tat bırakmaya devam ediyoruz. Müşteri memnuniyeti ekseninde durdurak bilmeden milyonlarca gönüle girebilmenin tatlı telaşıyla çalışıyoruz. Herkese ve herkeseye göre özenle ve özel olarak üretilen ürün yelpazesiyle 7'den 70'e herkesi bu eşsiz lezzetle buluşturmanın gayreti içerisindeyiz.
Çikolata sektöründe vatandaş sizi hak ettiğiniz yere getiriyor. Doğru ürün, doğru kalite, doğru hizmet vereceksiniz. Hiç kimseyi yanıltmayacaksınız.
Mis Çikolata.